Bir cezanın bütün sonuçlarını, bir suçun bütün sonuçlarını ortadan kaldıracağına dair bir algının e, cezaların caydırıcılığı konusunda en büyük tehlike olduğunu söylüyorum ve yine aynı yerdeyim.
O zaman AK Parti'nin düzenlemesinde karşı mısınız ilkesel olarak?
Hayır, şimdi gelelim. Belli zamanlarda toplumun belli e, dönemlerinde, zaman dilimi içinde belli suçlarla ilgili e, toplum barışını tesis edecek, toplumdaki o e, sosyal çözümlemenin önüne geçecek düzenlemelerin yapılmasına sonuna kadar da e, taraftarım. Örneğin şu an ülkemiz belli bir ekonomik mali darboğazdan geçiyor. Karşılıksız çekle ilgili burada konuştuk. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan çekini, senedini ödeyemedi, çekini ödeyemedi.
Mağdur.
Mal beyanında bulunamadı, tazyik hapsine mahkum edildi. Şimdi siz bir insanı öldürenle bir çocuğa cinsel istismar veya uyuşturucu vererek veya uyuşturucu temin ederek bir insanın ölümüne neden olan bir kişiyle ekonomik mali darboğaz nedeniyle, ülkenin içinde bulunduğu özel durum nedeniyle çekini ödeyememiş bir insanı aynı kefeye koyarsanız bu çok büyük bir e, yaraya sebep olur. Cezaların caydırıcılığı açısından. O nedenle biz diyoruz ki bunu af düzenlemesi olarak görmeyin, af düzenlemesi olarak söylemeyin ve şartlı tahliye olarak düzenlemeyin. Ama diyebilirsiniz ki e, nafakasını